Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Haberler kanalından sizlerle yepyeni Emanet dizisi videosuyla karşınızdayız. Emanet dizisinin yeni sezon çekimlerinden Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim butonunu basın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. İyi seyirler, hoşça kalın.